Aa Ceren, erken gelmişsin.
Evet ya, öyle oldu. Evde çok sıkıldım. Havuz açılana kadar geleyim biraz burada takılırım dedim.
Çok iyi demişsin kızım, ben de seni arayacaktım. Bomba dedikodularım var. Ortam bildiğin yıkılıyor. Sen hadi çık, ben üstümü değiştirip hemen geliyorum.
İyi tamam. Merhaba.
Merhaba ya, ben kusura bakmayın havuz boş diye öyle yüzeyim dedim de.
<laughs> Ne olacak canım, yasak değil ya.
Yok, yasak aslında.
Yasak mı?
Fırat, sen ne yapıyorsun burada?
Müdür bey ben... E...
Ee ne? Konuşsana oğlum, dilini mi yuttun?
Aa şey ya kusura bakmayın, ben bilekliğimi düşürdüm de arkadaştan rica etmiştim. Ya nasıl oldu anlamadım. Çantama falan takıldı herhalde. Bulamadım da. Aa, bakın orada. Ben dibe dalamıyorum da o kadar iyi yüzme bilmiyorum.
Tabii tabii. Fırat yardımcı olacaktır. Fırat, hadi atla, hanımefendinin bilekliğini ver.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Asıl ben teşekkür ederim.
Abi, havuzdaki kız mı Hasan'ın dediği?
Kızım ne Hasan'ı ne kızı ya.
Ay şuna bak, hemen nasıl da mala bağladı. Git konuş bence. Hazır havuz da boş.
Şu Hasan'ı var ya döve döve zayıflatacağım ha. Sır tutamaz oldu çocuk.
Seninki geliyor.
Ya Simge, saçmalama, ne benimkisi? Söyleme öyle şeyler.
Hadi kızım yeme beni. Çocuk gözünü ayıramıyor senden.
Ya şşt.
Merhaba bu arada.
Merhaba.
Ee, daha demin beni kurtardığın için sağ ol. Borçlu kaldım sana.
Yok, önemli değil.
Yok canım, önemli yani. Ben teşekkür etmek isterim.
Aa öyle hiç kuru kuru teşekkür mü olur? Akşam bir kahve falan ısmarla bari kıza.
Simge?
Ne var canım? Bir kahve içer laflarsınız. Ne ki yani?
E, süper olur. Yani olur. Niye olmasın? Bu arada ben Fırat.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Yaka kartından.
He.
Ben de Ceren.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Buradan.
E o zaman akşam saat dokuzda caddedeki yeni açılan kafede buluşursunuz. Hı, biliyorsun değil mi?
Bulurum. Tamam o zaman akşama görüşürüz. Ee, Ceren. Ee, numaranı alabilir miyim yani? Hani bulamazsan falan ya da gelmezsen ararsın. Ya da neyse.
Al al. Ee, sen yaz numaranı, ben ararım, kaydedersin.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.